Tamam mıyız? <coughs> Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size Musul'dan gelen bir çiftin sevincini paylaşmak için bu videoyu hazırlatıyorum. Neden? Çünkü bu Hasna Said Muhammed hanımefendi ve Fadıl Abbas Hasan Elhan arkadaşımız on Nisan iki bin yirmi bir tarihinde bana gelmişler. Kendileri Türkmen değil mi? Türkmen, evet.
Türkmen.
Ve e, çok güzel Türkçe konuşuyorlar. Bizimle de çok iyi iletişim halinde ama öyküleri, hikayeleri çok böyle elem vericiydi. yirmi yıllık evli, birbirine bu kadar bağlı bir çift. Açıklanamayan demişler, sizde kısırlık var, infertilite var. İki kez, birisi Erbil'de yapılmış, birisi de e, Türkiye'de bir tüp bebek yapılmış. Başarılı sonuç alınamamış. E, biz de kendilerine bir program yaptık. Bu programa baktığımız zaman otuz altı yaşındaydı Hasna Hanım ama şöyle baktığım zaman ne yapabilirim diye, çünkü yirmi yıl uzun bir zaman ve bu yirmi yıllık değerlendirmenin sonucunda eski yapılmış tüp bebekleri göz önünde tutarak ben bunlara genetik yapmaya karar verdim. Ve Hasna Hanım'dan dört yumurta çıktı. üç tanesi olgun metafaz iki. Bunların üçü de beşinci güne geldi. Bizim zaten klinik olarak beşinci güne gelmeyen embriyolarla çok fazla transfer yapmıyoruz tabii, zorunlu olduğumuz durumlar hariç. Ve bunların hepsini genetiğe gönderdik arkadaşlar. Bu genetikten üç tanesinden bir tanesi sağlıklı geldi. Diğerleri hepsi, birisi anöploid kaotik, birisi kompleks anöploidi dediğimiz embriyolar. Bunu verdik ve dün çok sevinçli bir haber aldık. Kandaki değer yüz yetmiş dört çıktı. Yarın tekrarını yapacağız inşallah. üç yüz elli olacak, inanıyorum ona.
İnşallah hocam. İnşallah.
Ondan sonra da bir de hesap yapalım bakalım ne zaman doğum olacak. Transfer tarihimizi donmuş embriyo gününe göre, transfere göre hesaplarsak bir Temmuz'da transfer yapmışız. Bugüne göre hesaplarsak Mart'ın yirmi üçüne geliyor doğumları. İnşallah bebeklerini kucaklarına alırlar.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Tabii daha önümüzde çok yol var ama yirmi yıldan sonra ilk, ders, ilk defa gebelik haberi aldık değil mi?
Elhamdülillah
İnşallah.
Çok mutluyuz.
inşallah.
Anne baba sağ mı?
Çok teşekkür ederim.
Mevcut var var.
Sizin?
Sağ ol, evet.
Ankara'da.
Ya şimdi öyle mi?
Belki ayakta.
Evet.
Duydular mı? Haber aldılar mı?
Evet, çok sevindim.
Abdullah.
Çok sevindiler değil mi?
Çok şükür.
Peki. Önce hanımefendiyi konuşturalım. Hasna Hanım, ne düşünüyorsunuz? Duygularınız nedir?
Vallahi hocam dünden beri sevgili rüyadayım. Hiç uyanmıyorum. Çok sevindim. Allah razı olsun sizden. Aval Allah. Sizden çok teşekkür ederim. Zaten Tuğba Hanım'ı da çok yordum.
Hepsini hepsini.
Hepsini yorduk size. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Dün biz, bizim klinik dün siz gebe kaldınız diye herkes sizi çok seviyor.
Çok teşekkür ederim.
İlk konuşmamızda da hatırlayın, Türkmen olduğunuz için, orada çok eziyet çektiğiniz için, özellikle bu E, IŞİD'den, e, işte
Evet.
Tabii.
neyse bunlardan, bu terör örgütlerinden, onlara da çok üzgündüm. Size merak etmeyin, elimden geleni yapacağım
Evet, sağ ol.
Çok şükür olsun
Çok
demiştin değil mi?
sana.
sağ ol hocam.
Çok teşekkür ederim senden.
Çok sağ, sağ ol.
Evet.
Allah razı olsun.
Senden çok Allah razı olsun senden.
Biz çok tedavi gördük Irak'ta hocam.
Aileye haber verdin mi Hasan Bey? Şey, Fadıl Bey.
Verdim la babam dün annem çok sene dua yaptı sabah namazında dedi çok Allah tam şükür olsun Allah'a sana Recai Ebi'ye çok teşekkür ederler sana çok dua yaptılar sana.
Evet Allah.
Hadi bakalım inşallah.
Allah razı olsun. Çok çok sağ ol.
İnşallah.
Daha gitmeyin. Gebelik kalp atışlarını görelim ondan sonra.
Hiç gitmedim. İnşallah kanı kaldı inşallah gitmez.
Ha, öyle mi?
Evet
Doğumunu da
İnşallah kal.
inşallah.
yaptırırız. Hadi.
İnşallah burada onda eli
<laughs>
İnşallah.
isteyeyim yavrum inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım. Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim sana.
Çok teşekkür ederim.
Bir de resim çekelim.